Akşam gazetesi mutfaklarımızın kraliçesiyle ilgili çok önemli bir haberi manşete taşımış. Onun da kokusu çıktı. Ucuz bitkisel yağlar zeytinyağı aroması katılarak taş baskı sızma görünümüyle satılıyor. Tadı ve kokusu ayırt edilemiyor. Yahu yetkililer ayırt edemiyor. Biz nasıl edelim? Hayır, bir de hayat gailesi, o kadar yoğun bir hayat, birçok şeyle mücadele ederken bir de zeytinyağı sahte mi, tağşiş mi var, ne var onu mu inceleyeceğiz? Hakikaten ahlaksızlık diz boyu. Avrupa fiyatı 8-10 euro. Hakiki zeytinyağının raf fiyatı Avrupa pazarında ortalama 8-10 euro. Türkiye'de 300 TL civarında. Aroma ile üretilen yağlarsa internet üstünden taş baskı sızma etiketiyle litresi 90 liraya satılıyor. Sadece Çinli bir firma Türkiye'ye 30 ton aroma sattı. Aroma. İnanılmaz bu yahu. Bu aromayla binde 1-3 arası kullanımla 10 ila 30 bin ton arasında zeytinyağı görünümlü yağ üretilebiliyor. Uzmanlar ucuzu sorgulayın uyarısı yapıyor. Peki çözüm nedir efendim? Çözüme bakalım. Çözüm için iki öneri. İstanbul Ticaret Borsası Meclis Başkanı Bülent Kasap önerilerini Akşam Gazetesi'ne anlatmış. E-ticaret platformlarıyla işbirliği yapılarak fiyat alarmı kurulmalı. Lokanta menülerine kullanılan yağların içerik ve markaları yazılmalı. Bu çok önemli. Yani bazen böyle çok koşturur halde oluyorsunuz. Bir restorana girip bir çorba içeyim diyorsunuz. Ya saatlerce mide ağrısı hasıl oluyor. Neden? Hangi yağ kullandılar? Kaç saat bekletildi? Bakın bunlar önemli konular. Dolayısıyla bu öneriyi de yetkililerin ciddiye alması şart. Biz zeytinin bol olduğu, zeytinyağının bol olduğu bir ülkeyiz. Ama insanımız hakiki zeytinyağı alamıyor. Fiyatı uygun diye de daha işte o içine hile katılmış, aroma katılmış alıyor. Yani burada adeta paradoksal bir durum var. Zeytinyağı konusu da önemli.